Herkesin ille bir mürşide bağlanması, bir mürşide tabi olması şart mıdır? Hayır. Cevap, hayır. Peki. Kendi kendime ben bir şeyler okuyorum. Yusuf Tavaslı'nın şeyinden aldım. altmış beş kere latif çektim. Cebbar, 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 cebbar. Ondan sonra buruç, sema ve semaza buruç. on kere tersten dokunduğumda böyle yaptım. Çocuk yaptım. Bir de ben böyle anlamaya çalışıyorum. Kelebekleri inceliyorum. Dağlara gittim. Oradan Keşmir'e gittim. Oradan yoga yapmaya başladım. Böyle bir insanın mürşide bağlanması lazım mıdır? Vaciptir. Çünkü gidecek. İşte Evliya Allah diyor ki mürşidi olmayanın mürşidi şeytan imiş dediği bu tipler. Kendi başına gidiyor, oynayacak bununla. Şeytan oynayacak. Muhakkak bunu, bu neye benzer? Evlilik gibidir. Dinimizde evlilik sünnettir. Tamam. Bir adamın kesinlikle ve kesinlikle parayı pulu tutmadığı gibi ahlakında, bilmemesinde, dininde eksiklik var. Bu adamın evlenmesi haramı helali tanımıyor, sorumluluğu tanımıyor. Gadap gelince onu bunu döküyor, onun bunun ağzını kırıyor. Bu adamın evlenmesi nedir? Haramdır. Evlenemez bu adam. En önce insan olması lazım bir kere. Tamam. <clears throat> Bir adam efendim şey yaptı, belli bir çağa geldi, sorumluluğunu biliyor, eli de para tutuyor, aşı tutmuş, efendim işi tutmuş, gidiyor. Ve artık evlenmezse farklı bir noktaya doğru harama düşebilecek bir noktaya geldi. Buna nedir evlenmek? İmkanları vesairesi şey yaptıysa vaciptir, hatta farzdır. Ona sünnet denmez. Farzdır onun evlenmesi. Bir hüküm verilirken şahsa göre değişir. Bunu unutmayın. Şahsa göre değişir. Adamın, bir sultanın biri <clears throat> namussuz, zalim bir herifmiş. Ama böyle falanca yerde bir hoca var, çok derin diyor. Getirseniz hocayı demiş ya buraya. Demiş gelmez. Nasıl gelmez? Demişler ya bulaştırmayalım, adamın kellesini falan kesecek. Hocayı kandıralım getirelim. Evet sen derin hocaymışsın. Estağfurullah. Bakıyor mala. Söyle bakalım bana bir faziletli amel söyle. Demiş efendim faziletli amele hacet yok. Sizin için mükemmel iki amel var, var demiş. Birisi namaz. Evet ben de düşünüyorum demiş. Yani beş vakit kılmıyorum ama evet namaz. İkincisini onu merak ettim demiş. Uyumak demiş. Şimdi namazı anladım demiş ama uyumak neyin nesi? Hani namaz tesbih diyecek, Kur'an diyecek. Hani namazı o kadar kıt kafasıyla bile bir şey olduğunu anlamış. Uyumak neyin nesi? Şimdi şöyle demiş, bu faziletli ameller şahsa göre değişir demiş. Sen demiş Allah'ın belası, zalim herifin birisin. Namaza durursan ümmeti Muhammed senin şerrinden emin olur. Mümkünse uzun uzun kıl, yapamıyorsun yat demiş. En faziletli amel senin için demiş. İnsanlar şerrini, lan vurun kellesini falan.
Talebesin. Ders okuman lazım. Teheccüde de kalkıyorsun, yüz zekat. O, o sana göre değil o. Benim hocama birisi geldi, anlattım bunu size. Sıkıldınız mı? Arkadaşlar bakın bu, bu önemli bu. Bunlar önemli. Bunlar mühim şeyler. Bak gitmek isteyen gitsin. Gecikiyor, çocuğum bekliyor, eşim şey yapar, kavga var. Gitsinler. Ayıp bir şey değil. Burada biz bizeyiz. E, izah da etmesinler yani. İliştirin. Gitmeyenler de dışarıda beklemesinler. Evet. Anladınız ne demek istedim. Böyle bir bin dokuz yüz seksen sekiz falan senesiydi. Böyle rahmetli hocam bir yerde oturuyor gibi. Sedir'de bir başka kişi var. Bir hastanenin, ismini vermeyeceğim hastanenin, başhekimi. Eğildi kulağına bir şey söyledi hocamın. Hocam da kızdı böyle. Ya dedi, sen akıllı bir adam biliyordum ben dedi hoca dedi falan. Biz anlamadık ne oldu. Sonra anlattı bana. Kulağına eğilmiş demiş ki efendim ben gençliğimden beri hep sekiz saat ibadet etmeyi kendime bir hedef olarak koymuştum. Elhamdülillah gece ibadetlerim, gündüz ibadetlerime sekiz saati tutturdum. Himmetinize demiş. Benim Hazreti ona fırça atmış. Sen akıllı ben, sen ne biçim adamsın? Sonra demiş ki ona, bize, bize, bana fakire anlattı. Demiş ki sen başhekim değil misin? Dahiliye mütehassısı. Sekiz saat ibadet senin için değil ki demiş. İşi gücü yok, tekabüt ayrılmış, vakti bilmem. Otursun sekiz, ibadet etsin, ümmeti Muhammed'e dua etsin. Sen doktorsun demiş ya. Ne yapacaksın? Sünnetleri bile gerekirse cevaz verildiğinden kılmayabilirsin. Halk günü yap, başka gün yap, fakir fukarayı tedavi et demiş. Senin işin o. Senin ibadetin bu demiş. Farzları kaçırma. Allame olsan o namazı kılacaksın. Peygamber olsan kılacaksın onu. Değişmez o. Farz kılacaksın. Ama baktın iki rekatı dört kıl. Yok demiş. İki rekat hemen seri yok. Kevser, ihlas. Git demiş bir hastaya daha fazla bak. Çünkü senin bu yapacağın işi başkası yapamaz demiş. O sofu yapamaz bunu. Herkesin ibadeti kendisine göredir. Değişmeyenler vardır. Oruç değişmez. Zekat değişmez. Ben herkesi böyle dağıtıyorum zekatı. O sana göre değil. O Allah'ın şeyi o. Onu öyle yapmış o. O kaide o. yirmi beş tane okul açtım desen vergi kaçırmanı izah edebilir misin? Yani vergini öde yine on beş okul aç der adamsın. Haklı olarak. Bir kanun var. Nizamsız, intizamsız hiçbir müessese yoktur. Din hiçbir zaman nizamsız ve intizamsız değildir. Her yerin bir kuralı vardır. Her yerin. Her yerin. Bak benim hocam Amerika'da bir lokantaya girmek istemiş, kravatsız diye almamışlar. Parasıyla girdik diyor. Büyükelçiyle girdik diyor. Yok kravat şart demiş.
Rüya meselesini konuşalım. Yani onu bir ağız tadıyla anlatalım. Müsaadeniz olursa. Şunu konuşuyorduk, mürşit meselesini konuşuyorduk. Oradan, oradan açılmıştık onu. Ben kafama göre tesbih çekerim. Ben kafama göre şunu tabi. Olmaz kardeşim. Bunu bir ihtisas sahibine şey yapacaksın. Ihlamuru yapmak için doktor şart değil. Ama ben şuradaki basurumu da yapamaz. Ona mütehassıs lazım. Yani göz doktoruyla kulak doktoru bile bir değil yani. Anladın mı? İhtisası var bu işin. Onu gideceksin, ihtisas sahibinden öğreneceksin. Ha, bu ihtisas sahibi olanların kendilerine göre bir zahiri, teknik olarak lazım olan donanımı var. Bir de onlarda olması gereken bir şey var. Mesela bina yapmak için mühendis lazım. Mühendisin bir diploması var. Bir de hakikaten yapabiliyor mu? Diploma var ama adam yapabilecek mi bunu dersin. Aynı mürşitlik meselesinde de böyle. Ama bize düşen bir mürit denildiğinde, Allah'ı istemek üzere yola çıkan insan denildiğinde onu neler bekler ve bu yol onlara ne kazandırır, onu da size anlatalım. Turnusol kağıdı gibi, şablon gibi üzerine koyduğunuzda aldanmayacak şekilde bilgi sahibi olmanız için burada bu çalışmaları yapıyoruz. Ve inanın şu anlattıklarımı dikkatli dinliyorsanız kolay kolay sizi bu hususta kimse saptıramaz. Ama dinlediklerinizi bir kenara bırakır. Zaaflarınızla bir yere giderseniz o sizin için de benim için de yine tehlikedir. Bir adam zararlı olduğunu bile bile bunu içiyorsa ona yapacak bir şey yok. Arz edebiliyor muyum? Ama şu anlatılanlar sizin için gerçekten mühim. Bakın ehli sünnetle alakalı, fıkıhla alakalı, tasavvuf, talim, terbiye, Kur'an, kelamla alakalı çok önemli şeyler konuşuluyor. Dikkatli olanlarınız bunu fark etmişlerdir. Tamam mı kardeşler? Son güne kadar da bu yolu isteyen, son güne kadar da bu yolu anlatan olacaktır mesela. İş doğru şekilde, doğru yerde bulunmaktır. Allah Teala bizi inşallah buna muvaffak eylesin. Evet.